Kur'an'da savaş ve barış, savaşın sınırları. Kur'an-ı Kerim savaşın keyfi ve sınırsız bir yıkım olmadığını, belli ahlaki ve hukuki ölçülere bağlandığını bildirir. Savaş ancak saldırıya karşılık vermek için yapılır ve belli sınırların dışına çıkmak yasaktır. Birinci haddi aşmamak. Bakara Suresi 192. ayet. Size karşı savaş açanlarla siz de Allah yolunda savaşın, fakat sakın haddi aşmayın. Çünkü Allah aşırı gidenleri sevmez. Bu ayet, savaşta bile ölçünün kaybedilmemesi gerektiğini öğretir. Kadınlara, çocuklara, yaşlılara ve ibadethanelere zarar vermek yasaktır. İkinci düşmanı barışa çağırmak. Enfal Suresi 61. ayet. Eğer onlar barışa yanaşırlarsa, sen de ona yanaş ve Allah'a tevekkül et. Şüphesiz O işitendir, bilendir. Savaşın asıl amacı yok etmek değil, zulmü durdurmaktır. Karşı taraf barış isterse, Müslüman da barışa yönelmek zorundadır. Üçüncü ihanet etmemek. Enfal Suresi 58. ayet. Bir toplulukta ihanetten korkarsan, sen de onlara eşit biçimde ahitlerini bozduğunu bildir. Çünkü Allah hainleri sevmez. Kur'an, savaşta bile dürüstlüğü korumayı emreder. Gizli tuzaklar, sinsilik ve ihanet yasaktır. Dördüncü ölçülü güç kullanımı. Savaşta sadece gerektiği kadar güç kullanılır. Aşırıya kaçmak, intikam hırsına kapılmak, masumları hedef almak Kur'an'ın ruhuna aykırıdır. Kur'an'a göre savaşın da sınırları vardır. Haddi aşmamak, masumlara zarar vermemek, barışa yönelmek ve ihanet etmemek savaşın ahlaki çerçevesidir. Müslüman savaşta bile adaleti gözetmekle yükümlüdür.